<laughs> Damini, onu bana ver. Ben enişteme götürürüm, evet. Bugünden itibaren eniştemin kahvaltısıyla, yemeğiyle, ilaçlarıyla ben ilgileneceğim. Ha? <laughs> Ama ben öğrenene kadar yemek konusunda yardım edebilirsin. Evet, yardım et bana. Gerçi hizmetçilerin yaptığı yemekler hiç sağlıklı değil. Bak, eniştem nasıl da zayıfladı. Aman neyse, ben şunu götüreyim artık. Hemen götürüp vereyim ona. Ha?
Sanki şimdiye kadar Bay Thakur'a siz baktınız. Her neyse.
Enişteme artık hizmet etmene gerek yok Damini. Sen neden buradasın? Çıkabilirsin. Gerekirse seni çağırırız. Yemek hazırlayıp hizmet ediyorsun diye eniştem sana sigorta yaptırdı ama kendini sakın çok kaptırma Damini. Kabul etmeliyim. Senin kadar kurnaz birini görmedim. Senin niyetin evin hanımı olmak.
Hiç utanman yok mu senin? Hakkında konuştuğun kişi senin enişten. Bay Thakur neyinizi eksik etti? Söylesene.
Bizden çok sana verdi Damini.
Anlatsam da anlamayacaksın. Ne diye boşa dil döküyorum ki? Bu aile için elimden ne geliyorsa yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Ne bu evden ne de bu aileden bir karşılık beklemiyorum. Ben sadece işimi yapıyorum. Boş boş etrafta dolanmıyorum.
Bir şey demeye mi çalışıyorsun? Ne yaptığını bilmediğimi mi sanıyorsun? Kendine biraz saygın varsa artık eniştemin odasına adımını atmazsın. Ne oldu Damini? Neden sustun? Her şeyin farkındayım. Eniştemin odasından çıkmıyorsun. O odayı mı istiyorsun yoksa? Söyle bana. Hı? Söyle dedim.
Daha fazla alçalma. Yeter. Tamam. Ben Bay Thakur'un yanına gitmeyeceğim. Ama ikiniz de bana söz verin, onun hiçbir şeyini eksik etmeyeceksiniz. Her ihtiyacıyla ilgileneceksiniz.
İyi. Tamam, söz. Eniştemle düzgünce ilgileneceğiz. Onun için endişelenmene gerek yok. Ama bugünden itibaren eniştemin odasına girmeyeceksin. Anladın mı?
Enişteciğim.
Damini nerede?
Damini mabete gitti. Nasıl olmuş? Kendi ellerimle yaptım. Evet, kendi ellerimle yaptım. Nasıl olmuş?
Güzel. Biraz dinlenmek istiyorum lütfen. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Hı.
Damini! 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 Damini!
Bay Thakur.
Kimse yok mu bu evde?
Puşkar! Rohini!
Ne oldu yine? Ne?
Bay Thakur'un durumu iyi değil. Hemen doktor çağırmalıyız.
Tamam, tamam. Ararım ben.
Bu ilaçları alın. Yediklerine dikkat edin tabii ki. Ve unutmayın, hastalığı bulaşıcı bir hastalık. Yani hastayla yakın temas halinde size de geçebilir. İlaçları zamanında verin. Her şeyi kağıda yazdım. Gerekirse ben yine gelirim.
Tamam.
Hoşça kalın.
Ah, bana su verin lütfen.
Hadi çabuk ol, hadi. Heh, tamam.
Yani hastayla temas halinde size de geçebilir.
Alsana şunu.
Enişteciğim, siz dinlenin. Bir şey olursa seslenirsiniz, tamam mı? Uyumayacağız biz. Hemen geliriz, tamam? Şimdi gidiyorum.
Puşkar. Hani düzgünce ilgilenecektiniz? Ne oldu? En ufak bir sorunda hemen kaçıyorsunuz. Size bulaşmasından mı korkuyorsunuz?
Sen kimsin de bana hesap soruyorsun?
Kim miyim? Sadece hizmetçiyim. Siz de ev sahipleri. Enişteniz hasta. Nereye gidiyorsunuz?
Bak, doktoru aradık, ilaçlarını verdik. Sabaha kadar uyanmaz artık o.
Söz vermiştiniz.
Ne sözü?
Kendisiyle düzgünce ilgilenecektiniz. Bir gün bile...
Damini, haddini bil. Bize ders vermeye kalkma. Ayrıca doktor ondan uzak durmamız gerektiğini söyledi. Yanına gidersem ben de hasta olurum, anladın mı? Ben hasta olursam enişteme kim bakacak, işlerini kim yapacak söyle. He?
Peki.
Sabah hemşireyi arayacağım.
Hemşire mi? Kendiniz ilgilenmeye pek meraklıydınız. Sizin enişteniz için endişelendiğiniz falan yok.
Damini sen...
Sen git Puşkar, git dinlen. Efendim, ilaçlarınız.
Damini, lütfen uzak dur, sana da bulaşacak yoksa.
Hayır efendim, bana bir şey olmaz. Beni merak etmeyin. Ben iyiyim. İlacınızı alın ve dinlenin. Ben buradayım. Siz uyuyun efendim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।